Profesör Doktor Hüseyin Bağcı ile konuşalım. ODTÜ öğretim e, üyesi. E, Hüseyin Bey merhaba.
Merhabalar.
Evet, şimdi e, Sayın Özdağ'ın açıklamalarını da aktardık. Yerel seçimi kastederek bu seçim dedi sığınmacılar gitsin mi kalsın mı seçimidir ve referandum çağrısında bulundu. Yani öyle bir referandum olsa gitsinler mi kalsınlar mı dense, siz bugüne kadarki işte e, farklı toplumsal kesimlerin bu meseleye bakış açısı, siyasilerden gelen açıklamalara baktığınızda nasıl bir e, sonuç çıkacağını düşünüyorsunuz? Onu merak ettim öncelikle.
Vallahi sandığına iyi olmaz. Yani e, bilemiyorsunuz. Yani bugün karar alınsa referandum o zamana kadar olacak olan gelişmeler e, nereye götürür? E, hiç kimse e, bir şey değil. Ama referandum konusu yapılmalı mı sorusu ayrı da. Bu tabii bir talep, e, bir siyasi partinin talebi. Ama bunun için referandum yapılır mı onu bilmiyorum.
Referandum, ha orada şimdi o mesafeli bir yaklaşımınız var diye e, algılıyorum. Mesela referandum çözüm müdür?
Evet.
Referandum böyle bir konuda e, gündeme getirilecek ve süreci kolaylaştıracak bir çözüm mü?
Referandum e, hükümeti değiştirmeyeceği için hükümetin politikaları devam edecektir. Yani e, en azından şu aşamada hükümetin politikası ki bugün de e, İçişleri Bakanı'nın açıklamalarına baktığımızda e, daha önce kontrol altına alınamayan e, ve ülkenin değişik yerlerine dağılan, normalde kamplarda olması gereken insanların şimdi tekrar e, toparlanıp ya geriye dönmeleri sağlanacak ya da e, yakalandıklarında ülkelerine gönderilecek. Şimdi bu tabii yeni bir önlem. Daha önce düşünülmeden e, yapılan birçok hatanın şimdi e, düzeltilmeye çalışması süreci diye düşünüyorum ben. E, bu bizim ülkemizde e, tabii çok önemli bir sorun. Ben de İtalya'da sabahtan beri bu konu üzerinde e, tartışıyorum, e, konuştum da on milyondan fazla e, insanı bulunduran başka bir Avrupa Birliği ülkesi yok. Yani Türkiye Avrupa Birliği'nin mülteci e, hapishanesi olmaması gerekiyor. Avrupa Birliği'nin şöyle bir e, soru geldi, e, soru değil de bir tespit yaptı bir e, konuşmacı, diyor ki Türkiye diyor, şaka gibi, e, mülteci konusunu Avrupa Birliği'ne karşı şantaj olarak kullanıyor diyor. Daha fazla para koparmak için Avrupa Birliği'ndeki genel kanı bu dedi. Ben de lütfen değiştirin bu kanınızı dedim. Çok istiyorsanız dedim, alın. <laughs> Biz size verelim onları. Yani e, hiçbir sorun yok. Tabii e, herkes kendi açısından bakıyor. Onu söyleyelim. Şimdi e, yani şey, ateş düştüğü yeri yakar derler ya.
Evet.
Avrupa'nın da e, İtalya'nın işte Sardunya adasındayız. Konuşuyoruz. E, İspanya, Portekiz, Tunus, Tunus, e, Cezayir, her taraftan e, arkadaşlarla, e, akademisyenlerle toplantıda konuşuyoruz. Avrupa'nın en büyük sorunu ve Avrupa'daki radikal partilerinde güç kazanmaya başladığı bir süreç.
Evet.
Türkiye'de de e, Zafer Partisi bu e, anlamda konuyu gündeme getirdiği için ve e, Ümit Bey e, çok e, iddialı e, konuşuyor. Partiyi kapatırım e, şeklinde. E, kapatır mı kapatmaz mı bilmem ama e, ülke için bir sorun olduğu kesin e, mültecilerin ve buna bir e, insani çözüm bulunması lazım.
Evet, peki. Şimdi e, Sayın Bağcı, ben bir araya gireyim. Mesela az önce bir katıldığınız toplantıda konuşmacının ne söylediğini aktardınız ya.
Evet.
Aslında yani bu, o bağlam e, ve, ve meseleyi öyle algılama sık sık bizim gündemimize geliyor.
Evet.
İşte bakın son olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Amerika'da yaptığı, B M'de yaptığı açıklamalar ve e, C H P liderinin ona verdiği cevap. Bir hatırlatayım seyircilerimize.
Evet.
Cumhurbaşkanı dedi ki ülkemizde ana muhalefet partisi seçim kazanırsak mültecileri göndereceğiz diye tehdit etti. Biz ise tam aksi, biz mültecilere olan ev sahipliğine aynen devam edeceğiz dedi. Gerçi başka açıklamalarında hani geri dönüşlerle ilgili hedef işte bir milyon gibi açıklamalar da yaptı ama bu ifadeleri özellikle çok konuşuldu. Sonra C H P lideri ona cevap verdi ve şöyle dedi. Erdoğan Amerika ziyareti sırasında kendisini affettirme ve üç buçuk üç beş dolar alabilmenin heyecanına kapılmış. Para dilenmek için yine ülkemizi küçük düşürmüş. Anlaşılan o ki B O P eş başkanı olarak ülkemizi mülteci kampına çeviren, mahallelerimizin kimlikleriyle oynayan Erdoğan, Amerika'ya şirin gözükmek için bizi ve tüm muhalefeti dış güçlere şikayet etmiş. Siyasi ve ahlak meşruiyetini yitirmek işte tam da budur. Affedilir miyim, üç beş dolar koparabilir miyim diye kapı kapı dolaşıp bizi şikayet eden bir kişiden bu ülkeye Cumhurbaşkanı olmaz. Çok sert bir yanıtı var e, C H P liderinin burada e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a. Yani e, konu sığınmacılar, göç meselesi olunca ve e, tartışma gerçekten inanılmaz şey ince çizgiler üzerinde e, yürüyor e, bir yanıyla da. Dolayısıyla hani Türkiye bundan nasıl çıkacak sizce?
Şimdi bu e, bir şekilde çözümlenmeli. Nasıl çözümlenmeli? İşte gösteriyorsunuz Türkiye'nin sınırlarından giren o binlerce insan. Biz sadece Suriyelileri konuşmuyoruz burada. Suriyeliler e, koruma altında olanlar, e, uluslararası hukuk çerçevesi içerisinde Türkiye'nin e, onlara sağladığı destek var. Ama e, diğerleri, yani e, Suriyelilerden çok daha fazla olan, kayıtsız olan insanların e, tabii ki geri gönderilmesi lazım. Yani Cumhurbaşkanı'nın bu açıklamaları e, belki günlük bir politika açıklayışı olarak e, görülebilir veya e, çözümsüzlüğün e, şu anda e, hakim olduğu bir düşünce olabilir. Ama e, bugün İçişleri Bakanı'nın yaptığı e, açıklama, yani e, özellikle e, büyük şehirlere giden, olmaları gereken yerde olmayanların geri dönmelerinin gelmesi önemli bir e, gelecek olmalarının talep edilmesi önemli bir e, metot, e, e, önemli bir e, siyasi karar.
İstanbul. Hı hı.
E, bunu söylemek lazım. Türkiye burada çok geç kaldı. Yani e, bunu e, kabul etmek lazım. Yani şimdi e, bir şey tabii geç e, kalınca çözümlemede onun e, Çözümleri de çok daha zor oluyor, katlama oluyor. E, şimdi e, Avrupa'da da e, biliyorsunuz e, pazar günü e, yapılan görüşmede Meloni ile Avrupa Birliği Baş, e, Başkanı e, von der Leyen dediler ki bize e, kimin geleceğine biz karar veririz, e, insan kaçakçılarının değil. Zaten Türkiye'de de e, yasal olarak Türkiye'ye gelenlere, çalışmak isteyenlere e, Türkiye'nin e, yapacağı bir şey yok. Yani onlar gayet normal, e, kalifiye insanlar. Burada biz kalifiye olmayan, düzensiz e, e, mülteci konumuna gelmek isteyenlerden söz ediyoruz. Yüz binlerce genç insanın gelmesi işte yine gösteriyorsunuz. Yani e, Türkiye'nin e, şirazesi bozuldu, Türkiye'nin psikolojisi bozuldu.
Evet.
Bu e, sadece muhalefetin değil, aynı zamanda hükümetin de sorunu. Hepimizin ortak sorununa dönüştü. Maddi açıdan düşünün. Türkiye'nin e, bir yılda harcadığı para bu insanların geriye gönderilmelerini e, veyahut da burada sağlık ve yeme e, e, durumlarını Türkiye devleti, yani bizler, Türk vatandaşları e, veriyoruz. Şimdi Avrupalılar bu konuda biraz daha e, cimri.
Son cümle hocam.
Yani altı milyar e, para vermekle e, bu sorunlar çözülmez. Türkiye'nin iki bin on ikiden beri harcadığı para elli milyar doların üzerinde. Resmi rakamlar bunlar.
Tabii.
O nedenle e, bunu Cumhurbaşkanı'nın Birleşmiş Milletler'de zannediyorum, hani mülteci derken acaba Suriyelileri mi kastetti yoksa Suriyelilerin dışında gelen düzensizleri mi kastetti? Onu e, iyi bilmek lazım. Yani orada neyi kastettiğini. Türkiye'de resmi olarak İçişleri Bakanlığı'nın açıklaması üç nokta yedi milyon kor-, geçici koruma altında olan Suriyeli var. Şimdi biz üç nokta yedi milyondan söz etmiyoruz zaten sadece. Diğerlerinden söz ediyoruz.
Tabii tabii.
O nedenle Avrupa'nın e, yine konuşuyoruz, işte bugün de konuşuldu. Avrupa çok yaşlanıyor, insana ihtiyacı var ama kalifiye insana ihtiyacı var.
Tamamlayalım hocam.
Yani bizim ülkemizden mühendisleri, doktorları, öğretmenleri e, alıyorlar. İşte Tunus'tan da aynı şekilde. Tunus'tan da, Cezayir'den de ne kadar kafası çalışan adam varsa, profesörüdür, e, e, mühendisidir, doktorudur, hepsini e, alıyorlar. Ve e, bu e, almalar tabii büyük problem. E, bizi, bizim için de büyük problem. Bu kadar yetişmiş insan kapasitesini e, niye e, kaybediyoruz ki? Onların yerine hani onların yerine gelenlerin e, kalifiye olmamaları, işte ben de gördüm.
Evet.
Yani ben de çok dolaştım Türkiye'yi de, e, bunları biliyorum, yani ezbere konuşmuyorum o anlamda. E, hükümetin e, önlem alma çabaları var. E, yani bugünkü açıklamalar e, önemli. Bakalım ne kadar e, götürecek.
Peki.
E, daha önceki dönemlerde yapılan hataları temizlemek lazım diye düşünüyorum.
Öyle. Yani iş kontrol edilir olmaktan hani çıkıyor, çok büyük riskleri içinde barındırıyor.
Evet.
Dolayısıyla bu yönde atılacak her türlü önlem hayati.
Tabii.
Çok teşekkürler Hüseyin Bağcı, sağ olun bu yayına katıldığınız için.